Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmedu leke ya Rabbel alemin. Nahmeduke ya Rabbel alemin. Allah'ım, hamdımız sanadır. Hamdımızı kabul eyle. Allah'ım, dışımızdakiler bizi ihfal etmek için, senin rahmetinden uzaklaştırmak için hile ve desiseler kurdular. Bizleri, neslimizi, nefsimizi, gençlerimizi kurulan bu tuzaklardan emin eyle Allah'ım. İlahi Ya Rab, insanlığa adaletini bizler ile ulaştır. Senin dinine muhtaç olanlara bizleri istihdam eyleyerek dinini kavuştur Allah'ım. İlahi Ya Rab, İlahi Ya Rabbel Alemin. Bizler şu güzellikler içerisinde sana kulluğumuzu icra etmeye çalışırken dünyanın çeşitli yerlerinde kardeşlerimiz böylesine imkanlardan mahkum edildiler, mağdur edildiler, namusları kirletildi, aileleri tarumar edildi, sıcak bir yuvaya, bir lokma çorbaya hasret bırakıldılar Allah'ım. İlahi Ya Rab, bütün kardeşlerimize bize vermiş olduğun güzellikleri ikram eyle. İlahi Ya Rabbi, bizleri Müslüman olarak halk eyledin, sana hamdolsun. Ya Rab, hamdımızı kabul eyle. Müslüman olarak yaşayıp son nefesimizi verirken, sana gelirken kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek sana gelebilmeyi cümlemize kolay eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Tekabbel minna. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için. El Fatiha.